Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün bu gördüğünüz madenci roket döngü destesiyle oynayacağız. Şampiyon liginde, yani ilk lig videomuz olacak. Şampiyon liginde üç maç atacağım. üç maçın bakalım kaç tanesini kazanabileceğiz. Evet. Karşıya Şüphetin geldi. Tam telaffuzunu bilmiyorum tabi. Bol şans dilerim. Rakibin kulesi on dört levelmiş bu arada. Maçı mı saldı yoksa? Yok, eyvah dedi. Maçı salmamıştır. Tamam, güzel, madenci onu kesti bile. Bir tomruk bırakalım. Tomruk artı elektrik büyücü ne olabilir acaba? Tersten bir yaramaz bırakmak istiyorum. Onun ana kule mi açsak madenci kullanıp? Açtım ana kulemi. Yanlış açtım. Neyse tamam. Şöyle bir buzluğu. Bir iskeletler. Tomruğumu da bıraktım. Şöyle bir yaramaz artı madenci yapalım. Oraya bayağı bir iksir atması lazım. Hadi be. Tamam, güzel. dört iksirini harcadı oraya. Buzluğumu yanlış atmadım değil mi? Tamam, güzel. Bir tomruk. Şimdi fişekçiye karşı paket kullanırım. Ya da terse doğru dikkatini dağıtırız. Tamam, yaramaza çekelim onu. O. Yetiştirebildik mi onu? Bir elini iskeletler attım da kötü oldu birazcık elini iskeletler. Tamamdır. O yarasa vuracak. Ha, güzel ana kule açtık, tamam. Tersten bir yaramaz basalım. Yani kendi tarafımızdan daha doğrusu. Bir tomruk bırakacağım. Onu mega atmazsın herhalde. Ben nereye düşmüştüm? Tam arka atması işimize geldi. Vuramayacak en azından kulemize. Geç atsak da vuramıyor yani. Şimdi şöyle buzluğu bırakacağım. Yarasalar atar burada. Atmadı. Tamam, Tesla'mı ben yükleyeyim tekrar. O çarpma neydi lan öyle? Madenci tersten sallayabilir. Yok, fazla iksir harcadı. Şöyle bir iskeletler fişekçi vurur mu? Vurdu. Bir de yaramaz. Tamam, savunmayı kusursuz kurmuyoruz belki ama savunuyoruz sonuçta. O madenci kötü oldu. Fişekçi oraya bakacak. Tesla yıkıl. Tamamdır. Tesla'mızı yıktık.
Tamamdır. Elektro büyücü çok vurmaz zaten. Arkaya doğru madenci. Hasar farkını iyice açmaya çalışırım çünkü bir kere yakalandık mı geri dönüş olmaz. Tamam, güzel. İkinci bir Tesla. Bu destede en çok sıkıntı fişekçi yapacak bir şeyimiz yok. Yani kendi tarafında kaldığı sürece fişekçi öldüremiyoruz. Bu komboyu çıkarabilirim. Paketime güveniyorum ben. Hızlı atarsak bir problem çıkmaz da. Evet, hızlı atmadık maalesef. Elimde kaldı ya, tıklayamadım. Gördüğünüz gibi böyle ufak bir şeyden sonra fark aşırı kapandı. Bir madenci arkaya doğru. Rakip öne doğru mega şövalye attı. Güzel. Bir yaramaz hemen. Atlayamadı, güzel. Aradaki fark şu anda neredeyse yok zaten. Madenci roket yapabiliriz üç x'te. Hatta madenciyi sallıyorum. Roket atacağım. Yere satsa bile bir işe yarayacak sonuçta. Güzel fişekçi attı bu arada. Şöyle bir yaramaz artı iskeletler. Tamamdır. İskeleti arkaya da atabilirmişiz aslında ya. Ufak hatalarımız var ama şu anda hala maçı önde götürüyoruz. Problem yok o yüzden. Şöyle yapalım. Bir de paket bırakacağım oraya. Şöyle bir yaramaz. Sağ mı attım? Arka yapmış. Sağ nasıl gördüm ben onu? Madenci bırakalım. Tam tersten bir yaramaz. Şöyle güzel tomruğumu çıkaracağım. Paket bekleteceğim şimdi oraya. Madenci. Neye gelmez inşallah. Tamamdır. Tekrardan bir madenci. Şöyle fişekçileri güzel yediriyordu aslında. Bir roket. Hadi be. Onu yemeyelim ya. İyi oyunda. Sonda aslında güzel bir hamle yapmadık. O roket atmasak da olurdu. Maçı satıyorduk az kalsın. Tamamdır. Kupaya geçti yine. Şöyle devam edelim. Louis geldi karşımıza. dokuz yıllık oyuncuymuş. Bizi dörde beşe katladı. Şöyle Buzo. Madenci. Muhafız oynuyormuş rakip. Hmm. Tesla'mızı dikebiliriz. Şimdi bu destede duvar yıkıcı da var galiba. Şimdi ortadan duvar yıkıcı bölebilir. Şu ortadan gelecek bir kartı karşı koruyalım. Fişekçiymiş ortadan gelen kart maalesef. Tomruğu çıkaracağım. Bu kadar karta vurmak bence iyi. Tamamdır. Şöyle bir de buzu atalım. Fişekçi vuracaksa vursun. Şöyle bir madenci.
Tesla. Şu an biraz gerideyiz aslında. Az önce fişekçiyi bıraktık. Bir yandan şeyi de bıraktık. Evet. Ortadan fişekçi basarsa işimize gelir. Paketle öldürürüz. Şöyle yapalım. Güzel paketi bırakalım oraya. Elini iskeleti biraz geç atacağım. Fişekçi var diye. Tamamdır. Çok hasar yedik sağ taraftan. Şöyle bir yaramaz. Bir madenci atalım aslında. Madenci tanklanıyorken vursun biraz. Maça kötü başladık. Güzel savunma da kuramadık aslında. Ben muhafıza karşı çok bilmiyorum, stres oluyorum böyle. Savunma kurarken biraz dikkatsiz kuruyorum savunmayı. Soldan bırakalım yanımızı. Fişekçi yedirirse bile en azından oradan çok vurmasın yani. Şöyle iskeletler atalım. Güzel fişekçi geldi. Tahmin ettik. Fişekçi bakalım kesebileceğiz mi? Kestik. Ne yapıyor bu ya? Eline geçen atıyor da işte eşleşme kötü olunca bir şey de yapamıyoruz. Onu da attı. Çok güzel. Elini iskeleti bırakalım şuraya dümenden. Şöyle ma o ana kule açabileceğiz mi? Tamam güzel. Of. Adam her şeyini sallıyor. Bence bir roket sallayalım artık. Şu an iksir avantajına geçtim söylemiyorum ama artık hani hasar farkını iki x'teyken kapatmamız lazım bence. üç x'i beklersek zaten kulemiz gitmiş olacak muhtemelen. Bir Tesla. Evet, kafesi harika dikti rakip. Çok güzel atak yapıyor şu anda. Alev topu çeviriyor o da bize. Ben bir madenci sallayacağım. Şöyle buzu. O kuleye patlayacak. Ona hiçbir şey yapamıyorum şu anda. Tomruk. Yani güzel, onlar da vuracak. Kule maç bitti zaten. Harbiden yapacak pek bir şey yok sanki ya. Bir madenci roket yapacağım. Belki bir şekilde vururuz bir şeyle. Bu deste zaten böyle yakalanınca dönmesi de kolay değil. Yine mi kullanması? Alev top bastı. O da taktiksel mantıklı hamleler. Şöyle bir madenci. Bir iskeletler de oklar elinde zaten. Bir önemi yok şu anda. Şu an iki maçın birini kazandık. Ulan iskeletler satmasaydı belki giderdik kuleye de. Susturalım rakibi. Çok iyi oynuyordu.
Şimdi bir maç kazandık, bir maç kaybettik. Son maçı da kazanalım bari. Bol şans diyelim rakibe. Bir de emojimizi yollayalım. Hadi ya. Aynı taraftan gelmeseydi. Şimdi rakip birinci deprem oynuyor galiba. Güçlü madenci ya da muhafız olabilir. Şu an teste çevirmeye çalışıyorum da. İkisi değilmiş galiba. Bir teste dikelim. Birinci dep asıl depremini gösterir zaten bize. Hadi ya. Fırına yedireceğiz madencimizle. Fırın çok sıkıntı kart bir de ya. Köstebek oynuyormuş rakip. Ne yapıyor oğlum bu? Hadi be, tomrukla bir boka yaramadı. Harbiden stres oldum ya. Arkadan güçlü madenci atılırsa roket atacağım. Bu da olur aslında. Ben bu karta karşı zaten uğraşmak istemiyorum. Çok sıkıntı çıkarıyor deminden beri. Şöyle bir iskeletler. Tomruk gerekir mi? Gerekmedi, yok. Hatta eleman tomruğunu çıkardığı için bir madenci. Alev top atmak zorunda kalabilir. Tam top attı. Hadi lan. Adamsınız. X yağacak şuna be. Yok, o da olmadı da. Neyse, iki bin altı yüze kadar indirdik. Gereksiz agresif oynuyor zaten rakip. Şu an bir güçlü madenci bıraksa direkt roketi gömerim. O da olur abicim. Zaten ben şu an roketi gömmek için bekliyorum. Sense aynı taraftan kart bırakıyorsun. Oyun yönünü açmaya çalışabiliriz aslında rakip. Öyle yapacak galiba. Yok, hala yapmıyor. Bir yaramaz. Alev topu atar belki. Çok da önemli değil zaten. Bak bak. Direkt yolluyor ya bir de. <laughs> Vay garibanım benim. Madenci. Roketi biraz bekleyip atacağım. Güçlü madenci yapacağım zaten biliyorum. Güçlü madenci vurmak benim amacım burada. Şöyle bir iskeletler. Hadi be, vurdu mu kuleye? Tamam. Onlar vursun. Problem yok. Ben bir madenci sallayacağım. Bir de roket gömeceğim abi. Canım sıkıldı çünkü.
Evet, rakiple dalga geçiyorum. <laughs> Kusura bakmayın. Önceki maçtan dolayı biraz sinir oldum da. Evet. Şöyle bir test dikelim abi. Paketi direkt fix atalım ya. Bir işe yarar belki. Yaramadı. Tamam, madenci roket yaptığım zaman zaten muhtemelen madenci bilemezse alacağız. Roket. Çok güzel, madenci bildi ama bir tanesi tuttu sadece. İyi oyundu diyelim. Buradan da çıkalım. Şimdi. Aynen. Maçlar bu şekilde sıraylaydı. iki galibiyet, bir yenilgi. Şu anda Şampiyon Ligi'nden yarın büyük şampiyona kasmış olacağım. Büyük şampiyonda yarın da üç maç atar. Onun videosunu yollarım. Yarın görüşmek üzere. Hepinize iyi günler. Abone olup beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın.